Vay vay vay. Amcamla yengeme ikinci torun şoku ha?
Dur bakalım.
Yalnız baba ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer durum böyleyse kızı harbiden tebrik etmek lazım. Düşünsene. Aylardır Yusuf'un oğlu diye kendi <laughs> kakalamış millete.
İşin ne olduğunu bilmiyoruz daha.
Bence bir an önce öğrenmek lazım. Eğer hisseler çocuğun üstüne değilse şirkette Ali Ömer'den daha fazla söz hakkım var demektir.
Yengen hastanede neler çektiğini bilmiyoruz. Şu senin düşündüğün şeye bak be oğlum.
Beni bu hale sokan yengem baba unuttun mu? Hı? Onun hırsları yüzünden oldu her şey.
Nasıl abi? İyi mi?
İyi Hasan, iyi. Murat, konağa kadar git.
Buyurun beyim.
Cemile ile oğlanı hemen al getir hadi.
Tamam beyim.
Gözünü açar açmaz torununu görmek istedi ha?
Evet, öyle oldu. Ne de olsa canının bir parçası değil mi?
Ne olmuş, iyi mi?
Yengemi bilmiyor musun sevgilim? Hepimizi gömer, ona hiçbir şey olmaz, merak etme.
Mehmet yapma böyle. Bu kızmak kırılmak gibi bir şey değil ki. Bir şey olacak diye ödüm koptu benim.
Ya ona bir şey olmamış da. Başka havadisler var.
Nasıl yani?
Oğlumuz Hancıoğlu'nun tek ve gerçek torunu olabilir.
Anlamadım.
Hancıoğlu soyu benden sonra oğlumun sayesinde devam edecek. Yusuf Ziya Yusuf'un gerçek oğlu olmayabilirmiş.
As nasıl yani?
Ali Ömer'in karısı yok mu Sevda? Meğer Havva ile içeride beraber yatmışlar.
Ne? Kız hapiste miymiş?
Ya sadece bu da değil. Meğer hamileymiş. Tesadüf bu ya. Havva ile aynı gün doğum yapmışlar. Havva'nın öldüğü günde yanındaki çocuğun kendi oğlu olduğunu söylemiş. Hayatta kalanınsa Yusuf Ziya olduğunu. Sırf kendi çocuğunu kurtarabilmek için.
Ciddi misin? Ben bilmiyordum. Ben sadece Havva öldü zannediyordum. Bebeği bilmiyordum.
Bade.
Şimdi Havva'dan sonra oğlun kanı mı benim ellerime bulaştı? Oğlunun katili de mi ben oldum? <laughs>
Sen kimsenin canına kastetmedin hayatım. Ne Havva'nın ne de bebeğinin hem daha ne olduğunu bile bilmiyoruz.
İnşallah o bebek Havva'nındır. İnşallah ölmemiştir.
Hadi artık yatalım, geç oldu.
Bir isteğiniz yoksa ben odama gidebilir miyim?
Etrafı toplayınca yatabilirsin sen de.
Bu konuları artık evde konuşmayalım. Hatta mümkünse hiç konuşmayalım. Sen hazırlanmışsın bile. Ben de hemen üstüme bir şeyler giyeyim çıkalım. Ne oldu?
Avukat aramadı mı daha?
Mahkeme biter bitmez arayacak. Bebeğimizi düşün. İçine umut dolsun. Ben ne zaman mutsuz olsam seni, bana verdiğin huzuru, oğlumuzu düşünüyorum. Sonra beni mutsuz eden ne varsa hepsini bir tarafa bırakıp mutlu oluyorum. Hastaneyle görüştüm. Yengemin durumu iyiymiş.
Biliyorum. Biraz önce ben de yanındaydım.
Tabii içini kemiren kurdu saymazsak. Niye öyle bakıyorsun baba? Hı? Sanki sen sevinmedin mi? Yıllarca bu ailede ikinci sınıf Hancıoğlu muamelesi gördük. Ama bundan sonra bu soyu ben devam ettireceğim.
Mehmet, sana daha önce de söyledim. Oğlumun böyle soykök davalarına alet olmasını istemiyorum ben. Sizin saçma sapan savaşınıza dahil olmayacak çocuğum. Mehmet, o bizim oğlumuz. Konaktan da, konağın hesaplarından da uzakta huzurla yaşayacak.
Bazen karın senden daha aklı başında davranıyor oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.